Merhaba arkadaşlar, ben Faruk Çubukçu. Bu videoda sizlere Microsoft Excel içerisinde Copilot kullanımı için hazırladığımız kursun tanıtımını yapmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz yapay zeka, yapay zeka araçları günümüzün en önemli e, buluşlarından diyelim. Birçok süreçte, birçok uygulama içerisinde yapay zeka ile ilişkin araçlar kullanılıyor. Şimdi Excel içerisindeki Copilot aracının amacı da Excel kullanımlarını yapay zeka ile desteklemek. Yani yapay zekaya siz yapılacak işlemi e, arkadaşlar e, biz buna e, istem diyoruz, prompt diyoruz, ifade ederek e, yapılmasını sağlamak. E, kursumuzda arkadaşlar yüzden fazla örneği görüyor olacaksınız. E, bölümlerimizde formüllerin geliştirilmesi, koşullu biçimlendirmelerin, conditional formatting yapılması, grafik oluşturma, hepsinden şimdi birer örnek size vermeye çalışacağım. İçgörüler, data insight, yani bir Excel dosyasını analiz edebiliyor. E, bize diyor ki işte şu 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 görsel de olabiliyor, pivotlar oluşturuyor, içgörüler diyoruz. Yine Python kullanarak gelişmiş derin analizimiz var. Aynı şekilde yine analytics yapıyor. Veri dosyanızı alıyorsunuz. Tabi tablo yapmak ve otomatik save yapmak şartıyla onları şimdi örnekte göstereceğim. Bize analitik anlamında çeşitli en çok kullanılanlar, şunlar, ilişkiler, görselleştirmeler sunabiliyor arkadaşlar. Yani sonuçta Excel'de size destek olacak, sizin için formüller, sütunlar önerebilecek, pivot tabloları oluşturabilecek bir araç arkadaşlar. Ee, tabii gereksinimlerimiz Microsoft Excel, Office üç yüz altmış beş neyse buna sahip olmanız ve Copilot lisansının, Copilot üyeliğinin olması. Aynı zamanda dosyalarımızın tablo olarak oluşturulan, yani tablolarımızın tablo yapısında olması, otomatik kaydetme OneDrive üzerine kaydedilmesi gerekiyor. Temel Excel bilgimizin de olması gerekiyor arkadaşlar. Ben sizlere şimdi çeşitli örnekler yaparak e, kursumuzun hemen e, detaylarına gireyim arkadaşlar. E, her bölümümüz aslında dokümanda destekli. Ondan sonra e, şöyle bir iptal diyelim. Şuradan dosyamızı biraz e, uygun şekilde getirelim. Evet. Şimdi arkadaşlar bakınız, e, şöyle tablo yapılmış, onu ben bir bozayım. Şimdi verilerimiz burada adetle sütunu çarp, adetle fiyatı çarptıracağım. Böyle bir şey var. Veri alanımızın tablo olması öneriliyor. Ve zaten kendisi de çok şart değil ama. Dolayısıyla ne yapıyorum? Ekle tablo, insert tablo. Burada da yaptık. İngilizce kullanan arkadaşlarımız için de ufak tefek İngilizce karşılıklarını da veriyoruz.
Tablo yapıyoruz. Bu alan tablo oluyor. Üzerindeyken yaptım veya seçtim. Tabloya jenerik bir isim veriliyor. Tablo bir. Eğer özel bir referans yoksa böyle kalabilir. Yok tablo adlandıracaksanız tablonuza isim verebilirsiniz. Ben genelde T B L satış, satışlar, siparişler gibi isim veriyorum arkadaşlar. Peki geldik şimdi Copilot'a girmeye, istemimizi yazmaya. Buradan da başlayabiliriz. Girişteki Copilot şeyimiz. Dediğim gibi Cop kullanımınızda üç yüz altmış beş artı Copilot üyeli olacak. Bastım. Zaten Copilot, ha bu arada otomatik save açmamıştık, onu hatırlattı. Dosyalarımız aynı zamanda otomatik OneDrive üzerinde olacak arkadaşlar. Evet, Copilot'a hazırız şu anda. Bakın bize böyle hazır böl, koşullu biçimlendirme yap, içgörüler, data insight, bak bu analiz dediğim gibi bunları yapabilir. Olabilir ama doğrudan da işte burada sütun başlıkları bizim için önemli bir hareket noktası. Zaman içerisinde sütun oluştur, bul, ara gibi, analiz et gibi e, arkadaşlar e, şeyleri kullanabilirsiniz. Adet ile fiyatı çarp. Hatta şöyle de yazabiliriz. Çarp. Adet sütunuyla fiyat sütununu çarpacak, bize bir sütun olarak eklemeyi önerecek. Bazen tabii sonuçta internet üzerinde e, bir daha tekrar et vesaire o anki meşguliyetleri olabiliyor arkadaşlar. Evet, e, her alanda size örnekler yapacağım. Evet, bakınız çarptı. Arkasından koşullu biçimlendirme öner, ilerleyebilirsiniz vesaire. Böyle şekilde ben size birkaç örnek daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunlar bizim dört işlemli örneklerimiz. Size bir çok eğer göstereyim. Ifs fonksiyonu gibi. Evet. Bakınız bir tablo var. Burada tablo olarak tasarlanmış. Evet, adı da T B L satış ekle tablo. Otomatik e, açık değil. Onu açayım. Ondan sonra bakın burada da demişiz ki fiyat yazabilirsiniz de ifade edebilirsiniz gibi. Ucuz, yirmiden küçükse ucuz yap. Böyle arkadaşlar bir ifade. Yani yeni bir sütun yapacağım. Yani bir eğer kullanım, if kullanımı gibi geldim. Hadi bu sefer buradan gidelim. Bakın buradan pivot Python başlangıcı da var. Bu da analiz yapıyor. Örnekler göstereceğim.
Evet, sorumuzu sora, yani isteğimizi yazalım. Bize e, gidip yeni bir sütun oluşturacak. Ondan küçükler ucuz gibi size bir işte eğer cümlesi yazmış olacak arkadaşlar. Dediğim gibi yüzden fazla örneği bulabileceğiniz çalışmalar içeriyor kursumuz. Evet, bunu da bekleyelim. Evet, geldi. Kontrol edersiniz. Ee, başka örnekler göstereyim size. Ee, koşullu biçimlendirme e, yapabiliyor. Kendisi de öneriyor zaten ama biz de istediğimizi yaptırabiliriz diyebiliriz ki örnek efendim e, yirmiden e, iki yüzden büyük olanları iki yüzden büyük olanları şey yap gibi. Yine tablo yapılmış. Ekle tablo tamam. Otomatik save'imiz açık değil. Onu yapayım. Ondan sonra hemen şeye gidiyorum. Bu sefer de buradan gidelim. Burada vurgula diyor. Tüm satır olarak vurgula. Tüm satır olarak kırmızı vurgula diyeyim. Yani kırmızı renkli olsun. Dediğim gibi artık zaman içerisinde istemleri yazmak üzere sütun oluştur, vurgula, ver, ara, bul, göster, yeni sütun ekle gibi ifadeler kullanılabiliyor. Bu yüz örneği içinde yaptıkça zaten çeşitli deneyimler kazanıyor olacağız arkadaşlar. Ee, bize pivot tablo oluştur diyebiliyoruz. Ee, geldi, uygula diyeceğim şimdi. Ondan sonra bakın formülü yazdı gördüğünüz gibi. Ondan sonra pivot tablo oluştur diyebiliyoruz. Yorumla diyebiliyoruz. Ee, burada grafikler var. Sıralama filtreleme yapabiliyor. Çok basit. Pivot tablo oluştur diyebiliyorsunuz. Bir tanesini yapmaya çalışayım. Yine tablomuz var böyle bir şey. Ee, ondan sonra arkadaşlar e, görmüş olduğunuz gibi tablo bir olarak autosave'ini açalım. Burada da e, istediğiniz gibi iki düzeyli, üç düzeyli ya neyse işte iç içe düzeyli gibi pivot tabloları tarif edebilirsiniz. Markalar bazında aylık toplam tutarları gösteren pivot tablo oluştur şeklinde. Evet, olabilir. Kendi önerilerinden ilerleyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi e, çok değişik kullanımlarımız var.
Evet. Tamam. Ee, kendisi e, pivot tablomuzu oluşturmadı. Aslında oluşturur. Bazen meşgul ama sorun değil. Şöyle yapalım. Ondan sonra e, içgörülerini al diyelim. Çünkü içgörü sürecinde de ondan sonra belki şunu seçmediğimizden olabilir. Evet. O veri üzerinde köz. Evet. E, içgörüleri göster diyorum. Çeşitli pivotlar, grafikler oluşturacak şimdi verimizle ilgili arkadaşlar. Tamam. Bakınız. İlişkilere bakıyor. Histogram tarzı şeyler çıkarıyor. Detaylı eğitimde bakarız. Pivotlar oluşturuyor. Sizler bunlara dilimleyiciler falan ekleyerek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şey vardı. E, gelişmiş analizde vardı. Tekrar gideyim. Bir de şeyle analiz ettireyim. Ondan sonra evet, Python orada yazıyordu ama buradan gideyim. Bu Python analizinde de özellikle analytics tarzı ilişkiler, frekanslar, o kuartiller arkadaşlar. Ee, hani ilk yüzde yirmi beş, ikinci yüzde elli gibi tarzda kaç tane var, şu var gibi işte en büyüklerini falan bulacak şimdi. En küçüklerini çeşitli frekansa ilişkin ee, en çok satan ürünleri belirtiyor gördüğünüz gibi. Grafikler oluşturacak. Bu şekilde arkadaşlar e, analizler e, yapacak. E, bakın performansını değerlendirin, trendlerini demiş, satış performansını grafikte çizecektir. Birkaç tane de size e, evet şey yapacaktır, grafikte çizecektir. E, birkaç tane de size sorun analizine yönelik arkadaşlar şeyler yapayım. İçgörüler bunlar. Sorun analizi ve yorumlar yapayım. Evet, burada e, bir süreçle ilgili, bir güvenliği süreciyle ilgili sorunlar ele alınmış arkadaşlar. Copilot'a diyoruz ki tablo mu? Tablo. E, otomatik kayıt açık mı? Yani OneDrive üzerinde mi? Bunları sağladıysak sorunları analiz et, yorumları analiz et, değerlendir, özetle diyebilirsiniz. Ben yazayım. Sorunları analiz et. Olumlu mu, olumsuz mu yorumları analiz et. Bu tarz kullanımlarımız var arkadaşlar. Ee, yapabilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi e, yaptı. Burada bakın açıklamalar verdi neler olduğunu. Python kullanarak aykırı değerleri bulabiliyor. En düşükler, en büyük, yüksekler, büyükler gibi. Tekrar Python kullanarak bunlardan en çok e, nelerin sorun olduğunu kelime bazında analizler yapıyor. Yani tabii ki hani bu bir yardımcı sonuçta Copilot sizlere her şeyimizi yapar mı bir şey diyemeyeceğim. Ama hani sizlere destek olacak. Bakın burada İngilizce kullanımlara geçti. E bildiğim kadarıyla bunun sonuçta ana dili İngilizce. Hani biz İngilizce yazmamıza gerek yok ama kendisi ifadelerden İngilizce anlayıp İngilizce cevaplar verdiğini düşünüyorum. Mesela ürün I D yazıyorum ben. Onu product I D diye anlıyor gibi. Bakın arkadaşlar e, en çok kategoriye ayıracak o sorunları analiz etti. Ondan sonra şimdi diyecek ki şu sorundan üç tane var, beş tane var gibi bu tür çalışmalar yapabiliyor. Gördüğünüz gibi keywordler buldu. Başka başka da yapabilecektir. Evet arkadaşlar, tekrara geleyim. Ee, ondan sonra e, Microsoft Excel içerisinde Copilot kullanımı için hazırladığımız bir kurs. E, doküman desteklerimiz var. Her bir bölüm için videolarımız var ve yüzden fazla da arkadaşlar örnek e, kullanımımız var. Evet, e, derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.